Selam arkadaşlar. Bugün sizinle Beni Tanıyın videosu çekiyorum. Ee, video geçmeden önce bu bizim kanalımızın ilk videosu. Ve ayrıca bu kanal üç kişilik, zaten açıklamamızda da yazıyor. Yani hakkımızda bölümünde vesaire işte. Ee, Nuray, Öykü, ben. Ee, bu arada ben Nisan. Ee, haberiniz olsun. Hmm, Öykü bir sebepten dolayı kanala giriş yapamamış. O yüzden o video atamayabilir. Kanala girene kadar inşallah o da girecek. Ee, grubumuz var bizim şimdi Hangouts'tan. Oraya soruları ben attım. Ee, yapacaklar inşallah. Ö- Öykü de girince yapar. Sorularımız burada. O zaman hemen başlayalım. Adım, adım ne? Nisan. Bu arada son, yani Nisa değil. Sonunda ne var? Birçok insan bunu karıştırıyor. Ee, kaç yaşındasın? on bir yaşındayım. Kasım'ın sonunda on ikiden gün alacağım. Ee, boyun kaç? Ee, en son ölçtüğüm kadarıyla yani bir elli üç falandı yani. En sevdiğim renk siyah. Siyah bir renk değil duyduğum kadarıyla ama yine de seviyorum. <laughs> Yapmayı sevdiğim iki şey yemek yemek bir de uyumak. Yemek yemek dediğim sevdiğim yemekler, mesela fasulye falan yemem yani o tarz değil. Ee, M S P'ye ne zaman başladım? Ne zaman başladım? Başlama hikayem ne? Ee, M S P'ye ben iki bin on dört yılı, iki bin on dört demişim, iki bin on beş yılında falan başlamıştım. Ee, öylesine bir YouTuber'dan görmüştüm, Türk bir YouTuber ama şu an kanalın adını hatırlamıyorum. Ee, sonra böyle tabletimden bir hesap falan açmıştım. Bayağı bir hesap açtım. Sonra şifrelerin hepsini unuttum. İsimlerini de falan giremedim o şekilde. Sonra bir tane hesap açtım ilk bilgisayardan oynamaya başladığımda. O da iki bin on beşin sonlarıydı sanırsam. Ee, ilk açtığım hesaplar da iki bin on beşin başında falandı. Bu bilgisayardan açtığımda iki bin on, iki bin on beşin sonlarına doğruydu. İşte, e, hesabı açtım. Sonra on level falan oldu. Hatta iki bin on altıda olabilir yalnız o hesabı açtığımda bir bakacağım. Bunu hala hatırlıyorum. E-posta falan evet on leveldi. Gördüğünüz gibi bu hesap. Ne kadar bir noobmuşum gördüğünüz gibi. Bu ne? Neyse işte. E, ben V I P o kadar noob'tum ki bir V I P olmayan bir kız sana V I P, seni V I P yapacağım demişti. Ee, sonra ben de salak olduğum için o zamanlar kabul ettim. Sonra hesap gitti. E-posta falan da yok zaten. Ee, o şekilde sonra Nisan Oyun Üniversite on iki açtım. V I P oldum. Hesap yirmi beş level, sonra da gitti bitti. İşte bir sürü hesap. Ve şu an Damla Göl hesabındayım. Hikayemi anlattığım gibi işte en sevdiğim yemek İskender, bir de döner. En son olarak da M S P adım Damla Göl. Şurada gördüğünüz gibi. Şuraya bir yere yazarım. Ee, şuraya da yazayım. Damla Göl. Bu şekilde. Neyse işte sorular çok fazla yoktu zaten, sonuç olarak beni tanıyın. Yani çok fazla bilgi vermesek de olur bence. Zaten ayrıca sormak istedikleriniz olursa da yorumlar kısmına yazarsanız mutlaka cevaplarım ben. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bu arada ayrıca sormak istedikleriniz varsa yorumlar kısmına yazarsanız zaten cevaplarım. Diyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere.